Peki bana güveniyor musunuz? Evet. Tabii ki dayı. Seninle daha yeni tanıştık. Neyse hadi. Hadi onları kurtaralım. Biz de yardım edelim onlara. Hadi yürüyün.
<laughs> Evet. Çok güzel, çok güzel.
Patron. Onları yakaladım.
Çok iyisin, çok.
Night Shifter, sen önden git. Tamam. Arkamdan biri geliyor. Dostlarımı hemen bırak.
Ne? Öf. Seni Mustang seni.
Aa, yok daha neler.
Senin işin bitti mi sanıyorsun? Gel buraya.
Aha, kayalı yolla kapatabilirim.
Kayalarla yolu kapatabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
İşte yakaladım seni 32. Olamaz. Neler oluyor? Vay. Çok kolaydı dostum. Evet. Senin harbiden kanka olduk ha. <laughs>
Olamaz. Römorkum kırılmış.
İşte sizin sonunuz böyle olacak.
Eminim. Eminim Boss Peter, yani patronum. Eminim sizin Mustang'i kovalıyordur.
Zaten o kurtulacak.
Yine görüşeceğiz Hot Wheels ekibi.
Çok kolaydı. Hadi sizi çıkaralım. Nasıl? Kurtulduk. Sonunda kurtulduk.
Ne oldu? Kurtulduk mu? Evet ya, sonunda kurtulduk. Peşimi bırak hemen.
Hiç bırakmam hiç.
Gel seni onlara götüreyim.
Götür götür. Bir dakika ya. 32 nerede?
<gasps> Nasıl kurtuldunuz siz? Tabii ki de Volkswagen Beetle ve Night Shifter sayesinde.
İmkansız.
İmkansız tabii.
O zaman şimdi gizli silahımı getireceğim.
Tamam dur. Gizli silah mı? Neyse. Yakında gelir. Zaten gelmeye de bilir de bizi kandırıyordur. Zaten biz kazandık. Ve sana bir şey soracağım Ford Mustang. İşte sana yepyeni bir roket. <gasps> Çok naziksin Volkswagen. Üstelik de kırmızı olmuş. Yakıştı be. Bence de yakıştı. Hem şu mavi olan parçalanmıştı. Evet. Hani şu mavi olan. Evet, o parçalanmıştı. Mavi olan dedim ya. Tamam ya, aklım karıştı zaten. Çok iyi olmuş Mustang. Güle güle kullan. Teşekkür ederim dostlarım.
Demek başaramadın ha?
Onları kaçırmıştım ve bir anda arkamdan Night Shifter geldi ve o da beni parçaladı.
Şimdi ben o Hot Wheels ekibinin işini bitireceğim.
Tabii ki de gizli silahımızla.
İşte bu çok iyi oldu.
Bence de iyi oldu.
Evet, çok iyi. Operasyon zamanı.
Hem sizi gördüğümüzde çok sevindim Monster Truck'lar. Bugün tanıştık ama bence de bu çok iyi oldu. Evet, roket çok iyi olmuş. Çocuklar konuşmanızı bölmek istemem ama arkana bak Mustang. Ne oldu? <gasps> Gizli silahları buymuş.
<laughs>